Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, karyola yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Saat bir Kale Seyahat. Saat bir Mardin Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Kamil Koç. Efe Tur İzmit Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Amasya'ya gidek mi? Misket helva yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek.
B B Bas Demir T V iyi yolculuklar diler.
Amasya'ya gidek mi? Misket helva yiyek mi?
İtfaiye.
Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek.
Saat bir
Gidek gidek gel gidek.
Pamukkale Turizm.
Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler.
Demir T V iyi yolculuklar diler.
Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Saat bir
Taşova'ya gel gidek.
Varan Turizm.
Taşova güzel derler.
Ambulans Efe Tur.
Hele kardeş gel gidek.
Saat bir As Adana Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat bir Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.
Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur.
Saat bir iki Pamukkale peş peşe İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris Demir T V iyi yolculuklar diler.
Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur.
Bayan Kaptan.
Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek.
Saat bir İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler.
Suluova güzel derler. Hele kardeş gel gidek.
Saat bir Ambulans.
Gidek gidek gel gidek. Merzifon'a gel gidek.
Saat bir Lüks Yalova Seyahat Bolu Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler.
Merzifon güzel derler. Hele kardeş gel gidek.
Saat bir Varan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Armutlu. Saat bir Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.
Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri.
Saat bir Efe Tur. Saat bir Gaziantep Ben Turizm
Hele kardeş gel gidek.
Dere boyu elleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek.
Adana, Osmaniye, Gaziantep, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Gidek gidek gel gidek, Göynüce gel gidek, Göynücek güzellerine, hele kardeş gel gidek.
Saat bir. Pamukkale Turizm, İzmit, Bolu, Karabük, Safranbolu, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacı köye gel gidek, Hacıköy güzellerine, hele kardeş gel gidek.
Gümüşhane Turizm. Saat bir, Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Tunceliler. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Konya Kontur Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Van Gölü. Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü. Villa İstanbul. Söke Milas Bodrum, Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. H bir. Demirtaş. Metro Turizm.
Aç yarim peşte mali, aç yarim peşte mali, gez havali havali, gez havali havali, gez havali havali.
Aydın Nazilli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Ambulans. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Seninle dolaşalım, seninle dolaşalım, Artvin'de yaylaları, Şavşat'ta yaylaları, Borçka'da yaylaları.
Kaptanım iyi yolculuklar. Saat bir, Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Seninle dolaşalım, seninle dolaşalım, Artvin'de yaylaları, Hopa'da yaylaları, İmertev'de dağları.
Dört bir yana lezzet taşıyoruz. Saat bir, Ağrı V I P Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç on üç, Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç on üç, Pamukkale Turizm.
Saat on üç on üç.
Yaylaların dumanı, yaylaların dumanı kıvrılır da uzanır, kıvrılır da uzanır, kıvrılır da uzanır.
Star Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar Sevk Didim.
Senin bakışlarına, yarim gülüşlerine hangi gözler dayanır, hangi gözler dayanır, hangi yürek dayanır?
İyi yolculuklar kaptanım.
Senin gülüşlerine, senin bakışlarına hangi gözler dayanır, hangi yürek dayanır, hangi yürek dayanır?
Saat on üç on üç. Lüks Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç on altı Uludağ Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Başındaki yazmanın, başındaki yazmanın nakış içiniden mi, nakış içiniden mi, nakış içiniden mi?
Saat on üç on altı Uludağ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Sayın seyirciler, bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört.
Kız senin güzelliğin, yar senin güzelliğin, ananın geninden mi, babanın geninden mi, ananın geninden mi?
Tadı tabağında da ziyafet. İzmir köfte pilav kola ziyafet.
Kız senin güzelliğin, yar senin güzelliğin, ananın geninden mi, babanın geninden mi, cadının uninden mi?
Anatolium A V M. Bilecik seyahat. Saat bir buçuk. Uludağ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Palandöken Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.